Başladı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Bim Bizi Kazıklıyor. Şöyle gidelim, fiyatları görelim. Oha, aman koyayım. Bakın burada dört doksan kuruş diyor ama gerçek fiyatı orada. dokuz doksan beş.
Bakın arkadaşlar, bakın. Burada yirmi beş kuruş diyor. Bakın yirmi beş kuruş. Üstte bir lira seksen kuruş.
bir lira.
Çok kazıkçılar.
L kolu.
<laughs> Ne kolay. İçmeyi severim.
Fotoğraf çek kanka. <laughs>
Karbonhidratla suyun birleşimi.
O da güzelmiş. <laughs>
Çiçek aldım.
otuz beş kuruş bisküvi. Öyle diyorlar ama.
Yukarıda, yukarıda, yukarıda.
Gerçek fiyatı onlar da ucuzmuş, olamaz.
Bakın.
<laughs> kırk kuruş.
Abi şey çiçek alalım mı? Bir şimdi çekiyorsun. Ha.
Evet, peki ya buna ne diyeceksiniz?
Çabuk alalım mı?
Günlük yapıyor iki. Peki ya burada gördüğünüz gibi altı lira.
Aynen.